Arkadaşlar bugün video başlığını görmüş olduğunuz gibi çok değişik bir konseptle karşınızdayım. Hatırlarsanız biz yayınlarda bu tarz konseptleri yapacağımızı söylemiştik. Yanıma bir tane konuk aldım. Orhan hoş geldin kanka.
Merhaba merhaba, hoş buldum hoş buldum, merhaba.
Bugün arkadaşlar bedwars TikTok videolarını izleyeceğiz. Ayrıyetten bunları teker teker deneyeceğiz. Sizler bakalım nasıl yaptık, bunları yorumlarda belirtin. Puan falan verin. Hemen videolarımıza geçelim arkadaşlar.
Ve like atmayı unutmayın.
Like atın bakalım. 1000 like bekliyoruz bu videoya.
Like like.
Şimdi kanka Vali1 diye bir tane YouTuber var. Ayrıyetten TikTok hesabı varmış bu adamın. Hemen bu arkadaştan izlemek istiyorum ben.
Evet.
Şimdi hangi videosundan başlayalım? Burada güzel bir şey var.
Kanka rastgele bir videoya gir. Evet bak güzel bir şeyler yapıyor burada.
Kanka benim TNT Jump'a çok büyük merakım var.
Aa.
Onu şu videoya bakalım bence.
Aç aç kanka, onu izleyelim, aç izleyelim.
Bakalım ne yapacak acaba? TNT bıraktı.
TNT. Zıpladı kanka.
Oraya clutch attı.
Flash attı.
Merdiven clutch attı.
Oo. Bunu bu arada benim videoda izledik arkadaşlar. O yüzden pek şaşıramadık, haberiniz olsun.
<laughs> Kanka bunu deniyoruz.
Aynen hadi bakalım. Go go go.
Chat izleyin beni. 1 2. Lan! <laughs> Ne?
Oha nasıl tek block tutundu lan?
<laughs> Bu da epik bir anda arkadaşlar. 3 2 1 1 2 3.
TNT'yi koy.
Hayır!
Olsun olsun, iyiydi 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 iyiydi.
Ucundan ucundan. Arkadaşlar ilk denemenin günü olmaz. Bir daha deneyeceğim.
Evet. Git arkaya git biraz daha. Arkaya git biraz daha.
Heh.
Tamam şimdi dene.
1 2 3. Hayır.
Kanka erken zıpladın.
<laughs> Evet.
Erken zıplıyorsun.
1 2 3. Lan nasıl? Ender Pearl?
Lag'a girdin, lag'a girdin, lag'a girdin.
Çok zor. <laughs>
Aa öldün.
Kanka çok zor ya.
<laughs> Ama bak okey.
Arkadaşlar Orhan tekte yaparsa bu videoya 5000 like geliyor.
Abi tekte yaparsam 5000 like mı?
Evet. 3 2 1 koş. <laughs>
Mükemmel bir atlayış.
Kanka hangisini izlesek? Şu TNT'ler bir değişik duruyor. Bunu yapabilir miyiz acaba? Bakalım. 3 tarafa TNT koydu kanka.
Kanka bak.
Oraya ne atıyor? Ender Pearl mi atıyor oraya?
Ender Pearl attı. Evet.
Gene bir şey atacak gibi bu.
Ay, ne yapıyor şu an ben anlamadım ki.
Sonunda ateş topu attı kanka.
Aa.
Çok... Bir dakika, nasıl yapabiliriz bunu biz?
Kanka ateş topu.
Biraz zor gibi kanka bu.
Tam çift TNT kanka, bu çok zor. Çift TNT zor. Başka bir şey deneyelim.
Denemekten zarar gelir mi sence?
Çift TNT jump zor kanka.
Tamam geçelim o zaman bunu. Şimdi şu nasıl bir şeymiş? Şuna bakalım.
Kolay bir şey lazım bize.
Arkasındaki adamı bekliyor. Tuzak yaptı galiba arkasına.
Ha tuzak yaptı evet bak.
Bu zor ama ya.
Ha bunu yapabiliriz, deneyelim.
Tamam deneyelim, bekle.
Yaparız. Şimdi nasıl yapmış ki kanka bak. Bir tane boşluk olacak burada, tamam mı? O gelecek.
Merdiven de alayım.
Bu blok lazım. Bekle beni de bekle. Geliyorsun tamam mı? Beni izle bir.
İlk sen yap bakayım bana.
Burayı kır tamam mı? Bak burayı kırdım.
Arkandan koşturuyorum varsaysak.
Şuraya iki tane koydum tamam mı? Bak. Geliyorum ben. Böyle miydi acaba? Bak geldim koydum. Bak merdiveni koydum.
Arkanı.
Arkama bir tane blok koydum.
Heh anladım.
Değil mi?
Kanka şimdi koştur arkamdan.
Daha basit. Koş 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 koş.
<laughs>
Aa! <laughs> Şimdi bak. Geliyor mu? Okey.
Arkandan geliyor. <laughs> Kanka 10 numara epik hareket bu arada cidden. Arkadaşlar şimdi hangisini izlesek? Burada ne varmış? Ateş topuyla bir şey attı. Yukarı Ender Pearl attı. Yukarı nereye gidecek acaba?
Ateş topu, Ender Pearl. Ha gidiyor kırıyor geri ışınlanıyor.
Ha öldüğü zaman yukarıda. Evet.
Tamam bunu yapabiliriz istersen.
Tamam deneyelim, sen ortaya git mesela kanka, bekle.
Sen kanka ortada yukarıya Ender Pearl atacaksın. Sonra bana Ender Pearl atıp yatağımı kırıp geri ortaya ışınlanacaksın. Anladın mı?
Heh tamam. Şimdi
Şimdi havaya Ender Pearl atıyorsun tamam mı? Sonra bana Ender Pearl atıyorsun, beni kırıp geri ortaya geliyorsun bak.
kırmaya gerek yok ya, seni kesin ben. Sen gerçekte al bana.
Kesemezsin ki. Böyle. Ortaya geri ışınlanacaksın çünkü.
Tam biraz basit oyna tamam. Şu attım kanka, şu yukarıya attım Ender Pearl.
Okey. Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Şaka mısın?
<laughs>
İlk el olmadı ama şu an şansın kalmadı. Şuraya attım bir tane. Şuraya da bir tane attım. Seni kesiyorum kanka. Ortada doğmam gerekiyor.
Hayır.
Hadi. Yes! <laughs> Yaptım.
İşte bu.
İşte bu.
<laughs> O ateş toplu yumurtayı deneyelim mi lan?
Deneyelim bu arada. Adam ha şansa bala vurdu bu. Geç bunu geç. Kanka bak şunu yapalım. TNT yapıyor başta. Sonra ortaya geldikten sonra Ender Pearl atıyor. VS atıyor adamla.
Ha, evet. Aa, tamam yapalım kanka.
Tam bunu kolay bu, yaparız bunu.
Yapalım. Güzel bence. Güzel güzel. Evet. Aha, al bunları kanka bak şimdi. Bunları al, tamam mı?
Eyvallah.
Bunu koyacağım buraya. Zıplayacaksın 360 derece sonra Ender Pearl. Bunu yaparsın. Ender Pearl.
Yaparım ya.
Ha tuttu, okey tuttu benim.
Şu Ender Pearl'ü 2 TNT 2 aldım kanka. Bak şuraya bırakıyorum. 1 2 3.
Ha, evet.
<laughs> Dur.
Kanka ne yaptı? <laughs> Oha kanka. Olmadı, tekrar tekrar tekrar.
Baştan baştan yapılayım bir tane.
Kanka çok erken zıplıyorsun. Bir de tam üstüne gel, havaya doğru zıpla.
Bak şimdi buraya TNT bıraktım.
W'yu da bırakma.
1 2 3. Oldu. Oldu.
Tamam evet. Fight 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 fight.
Tamam, yes yes yes.
<laughs> Tamam çok iyi.
Kolay. <laughs> Tamam.
Ne kolay lan. <laughs>
Şimdi arkadaşlar başka TikTok videosuna geçelim hemen. Aşağıda adam varmış. Ne yapacak acaba? Altını kırıyor. Oraya Ender Pearl mi atıyor? Kanka bunu deneyelim mi sence?
Tamam ben saklanırım böyle.
Tam saklan orada bak, adam aşağı atıyor ya onu. Ender Pearl atıyor şey attığı yerden.
Aa o tamam.
Tam yaparız bunu.
Tamam ben buraya ineyim kanka. Tamam mı? Şöyle üstümü de kapatayım.
Kanka aşağı yumurta atsak, su bırakıp öyle mi yol yapsak?
Bitti mi?
Ha gitti gitti bak şurada. Şuraya yol yapacağım kanka ben.
Okey ben buradayım kanka.
Heh.
Ben buradayım. Tamam ben burada kanka bekliyorum seni. Tamam ben burada bekliyorum. Aşağıya doğru atla. Sonra bana Ender Pearl atıp aşağı düşüreceğim beni.
Kafanda bir tane olması gerekiyor kanka. Altını kırıyorum. Öldürüyorum abi.
Şimdi sana Allah.
Bana vurdu bir tane, ben tutunmaya çalışıyorum.
Havadayken bana Ender Pearl atıp bana vur.
Tamam.
Düşür beni. Sonra tekrar Ender Pearl at.
Şöyle.
Aynen. Kanka selamun aleyküm. <laughs>
Her neyse arkadaşlar, yapamadık. Başaramadık. Ya birkaç bir şey yaptık, denedik, güldük, eğlendik. Bu kadar yeterli bence. Orhan'a da videoma geldiği için teşekkür ediyorum kanka. Dur cümleyi kuramadım.
Bir şey değil kanka, görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum gerçekten. Bu videoya dediğim gibi 1000 like bekliyoruz sizlerden. Hoşça kalın ve bye bye.